Burada da e, Talatpaşa Mahallesi'nde hiçbir çıkmaz sokak yoktur. Bu da yalan söylüyor. Gördüğünüz en çıkmaz sokağın iki tane kapısı var. Biz buraya ölçümümüzü getirdik. Kazıklarımızı çaktırdık. Burası bizim tapulu malımızdır. Tapusu burada, kraküsü burada, her şeyi burada. Duvar çektik. Arsa da bizim olduğumuz için belediyede ben gittim. Belediye de yani buna karşı çıkamadı. Tapulu olduğu için şimdi belediye de bana rica ediyor. Yani bunu aç, burayı ana yol olaraktan değerlendirelim dedi. Olay bu. Belediyenin yani hiç kimseye bir art niyeti de yok. Şimdiki yani yolu bak e, adamların belirledi. Bu kroki. Bu da tapu. Bu da eski tapum.
Aynen şu tarafın tapusu.
Hani yeni aldılar alay etti diyorlar ya. Buyurun, bu da eski eski tapum.
Şöyle açayım.
Yani bunlar tapuları da karıştırıyorlar ya. Bu buraların ait olan tapuları. Buyurun. Bu yeni tapu mu? Buraya ambulans giremiyor. Evimize ulaşamıyor diyen vatandaşın vatandaşın evinin iki tane girişi var. Burada benim arsam, şurada vatandaşın arsası. Vatandaşın arsasına sen nasıl kapı koyun o zaman?
yirmi beş yıldır ben bu tarafta oturuyorum. Burada aynı hissenin içinde e, arsa sahibi icralık olmuş, satışa çıktı. Burada Yakup Taşdemir komşum, ikimiz beraber bize sunuldu. Hisse sahibi olduğumuz için alın diye. İnan biz buranın olduğunu bilmiyorduk bak. Biz önümüzü alıyor zannettik, evimizin önünü, ama ölçüm yapıldığında arsa burada çıktı. Benim hiçbir suçum yok yani, kasıtlı ben komşuma bir şey yapmadım.
Tabii kadastrocular geldi herhalde.
Evet, ölçtüler, aynen şey yapıldı, ölçüm yapıldı, arsamız burada çıktı.
Onlar ölçüm.
Ben parasını ödeyeyim, tapusunu alayım. Yani kendi yaptığım bir şey yani.
Evet, burası çıkınca da burası normalde otobüsün geçtiği, aracın geçtiği yoldu.
Kendi başıma bir şey yapmadım. Evet, evet.
Size çıkınca da siz de ne yaptınız doğal olarak?
Çevirmek zorunda kaldım. Belediyeye gittim ama kafama göre çevirmedim. Belediyeye gittim, belediye dedik. Böyle böyle asfalt geçiyor, yol geçiyor. Belediye otobüsü geçiyor. Hani bir çare bulun, bir engel yapın yani.
Biz duvar çekecek. Adam ne dedi bize? Gidin istediğiniz gibi duvarınızı çekebilirsiniz. Bizim belediyeden yapacağımız bir şey yok. Tapulu arsanız biz size bir şey diyemek dediler. Böyle denildi.
Hazır isterseniz bakın bir metre civarında komşu da içeri girmiştir.
Burası ne oldu peki?
Orada başkasının arsası. Şu sulamasına da orada başkasının arsası.